Merhaba. Yine birlikteyiz. Uzun zamandır birlikte olamamıştık. Bugün e, sarımsak hasatı yapacağız. Onu sizlerle paylaşacağım. Kasım'ın sonunda kıştan önce sarımsak ekmiştim. Hatta onu bir vlog o, çekip size göstermiştim. E, merak eden arkadaşlar yukarıdaki linkte takip edebilir. E, değişik ülkelerin değişik sarımsaklarını ekmiştim. E, şu iki sıra Fransız kırmızı sarımsaktı. Sarımsaklar olmuş. Zamanı geldi. Bugün de hava biraz kuru. Önümüzdeki hafta şiddetli yağmur var. E, yağmurdan zarar görmesin diye, çamur olmasın diye bugün sökmeye karar verdim. Hatta birkaç günde bekletebilirdik. Ama risk almak istemedim. Size isterseniz göstereyim. Sarımsaklar ne boyutta, ne aşamada. İşte bir tanesini aslayayım. Sarımsaklar olmuş. Bu Fransız sarımsağı. Şuradan tekrar bir tane de asılayım. Ee, bu da İspanya kırmızı sarımsağı. Bu da olmuş. Burada da İtalyan sarımsağı ekmiştim. Onu size göstereyim. Buraya da iki sıra Taşköprü sarımsağı ekmiştim. Türk sarımsağı. Onlar ne boyutta ne aşamada onlara göstereyim size. Onlar da büyümüş. Tekrar bir tane daha çıkarayım. Yani sarımsaklar maşallah bu sene iyi. Böyle devam edip e, sarımsakları toplamaya başlayacağız. Topraktan sonra size tekrar son durumu gösteririm. Sarımsakları topladık. Gördüğünüz gibi sarımsaklar bayağı olgunlaşmış. Güzel kök yapmış. E, haftaya yağmur beklentisi olduğu için daha fazla çamur olmasın, toprakta çürümesin diye söktük, temizledik. Hatta astık ki e, çürümesin diye. Kuruyunca bunu kurutmaya aldık sarımsakları. Kurutunca temizleyip e, eşle dostla paylaşacağız. Afiyetle yiyeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir vlogda birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.